Dijitsu 55 inç Ultra HD 4K uydu alıcılı Smart Televizyon 2299 lira. Peşin fiyatına 12 taksit kredi kartına. Kumtel set üstü ocak 4 gözlü gazlı 299 lira. Peşin fiyatına 6 taksit kredi kartına. Altus baskül maksimum 150 kilogram LCD ekran 49.90. Fakir blender robot sesi 199 lira. Peşin fiyatına 6 taksit kredi kartına. Hazneli rende farklı renk seçeneklerine 4.95. Kare süzgeç seti farklı renk seçeneklerinde 9.95. Şekilli krep tava renkli kulp tasarımlı, yanmaz yapışmaz, her bir ürün 12.50. Altlıklı kaşıklık farklı renk seçenekleri 4.95. Üçlü ayaklı dondurmalık 18.50. Lav kilitli saklama kabı 7.50. Çantalı dikdörtgen saklama kabı üçlü farklı renk seçeneklerinde 13.90. Paşabahçe kapaklı cam kavanozlar 13.50, 15.50, 17.50. Kalp gravürlü küçük kase 2.50. Kalp gravürlü büyük kase 8.50. Havuzlu toplu kaydırak, kaydırak havuz pompa 100 adet 60 mm çapında top içerir. 149 lira. Peşin fiyatına 6 taksit. Pilsan'ın. Koparmalı boyama kitabı 8 çeşit. Her bir ürün 4.50. Pilsan 3 tekerlekli ilk bisikletim 49.90. 5'i bir arada scooter, ışıklı ön tekerler, oturma üniteli, sırt destekli, scooter olarak kullanıma uygun, ebeveynler için halkalı tutma yeri 249 lira. Peşin fiyatına kredi kartına 6 taksit. Manyetik tablet alfabe seti 12.90. Mini oyun hamur seti dörtlü, 4 renk hamur ve kalıplar içeriyor. 5.95. Barbie kek ve pizza oyun seti 24.90. Yaşasın Okuyabiliyorum serisi kitaplar 8 çeşit, her bir ürün 1 lira. Lisanslı tişört kız erkek çocuk, her bir ürün 11.90. Çok amaçlı büyük kutu 16.90. Çekmece iki gözlü 14.90. Raf düzenleyici 8.95. Çanta düzenleyici 8.95. Ayakkabı hurcu 9.95. Çekmece düzenleyici 7.95. Bavul organizer küçük boy, orta boy, büyük boy 6 parça 19.90. Ortopedik yastık 27.50. Lüks şark kilim 80'e 150 18.90. Sofra bezi 160'a 160 ekose desenli farklı renk ve desenlerde 6.50.
Terlik kadın erkek 15.90. Işıklı terlik 17.90 çocuk. Aqua ayakkabı kız erkek çocuk 17.90. 4K Wi-Fi SJ4000 Air aksiyon kamerası. 16 megapiksel sensör, 4K 30 FPS, Wi-Fi, 2 inç LCD ekran, 170 derece geniş açı, 4x zoom, 30 metre su geçirmezlik, 349 lira, peşin fiyatına 6 taksit kredi kartına. Bluetooth kulaklık 75 lira, 6 taksit kredi kartına. Free Sound Bluetooth Speaker 49.90. Işıklı şarj kablo çeşitleri 9.95. Akülü vidalama seti 10 parça 119 lira. Outdoor mikrofonlu karaoke hoparlör 99.90, peşin fiyatına 6 taksit. Wireless mouse 220 59.90. 26 jant 21 vites bisiklet 459 lira, peşin fiyatına 6 taksit. Kamping şişme mat 79.90, peşin fiyatına 6 taksit. Otomatik çadır 200 x 150 x 110 santim 139 lira, peşin fiyatına 6 taksit. Katlanır alüminyum kamp sandalyesi 59.90. Kafa lambası 7 farklı mod, yüksek ışık, düşük ışık, flash, SOS, beyaz ışık, kırmızı ışık, kırmızı SOS 39.90. Spor çanta 40 litre taşıma kapasitesi, taşıma kulplu omuz askılığı 28.90. Askılı karabina 9.95. Kampçı baltası 39.90. Katlanır kampçı kazma kürek 39.90. Portatif kampçı masası su geçirmez kumaş 49.90. Alüminyum kamp matı 19.90. Silikon katlanılabilir kancalı matara 29.90. Sivrisinek uzaklaştırıcı bileklik 49.90. Çakmak taşlı kamp bıçağı 59.90.